Merhaba, Radyo Gedik İşbirliği ile hazırladığımız Binevi Gazete YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün konuğum meslektaşım Ahu Özyurt. Hoş geldin Ahu.
Hoş bulduk Füsun. Ne güzel.
Çok çok eski tanışıyoruz seninle.
Evet ya, ne güzel yeniden bir arada olmak.
Daha doğrusu evet yani e, ilk benim röportaj yaptığım televizyonda programına katıldığım kişisin. Çok büyük heyecan duymuştum. Evet, kameralarla hiç tanışmadığımız, yani gazeteciydim ama e, herhangi bir yayına falan çıkmamıştım ekrana.
Gerçekten mi?
Senin büyük verdiğin cesaretle böyle akşam yayınıydı, inanılmaz ve çok izlendiğiniz bir yayındı.
Ay ne güzel. Evet. Doğru.
Benim deprem kitabımdı. Bu hiç aklımdan çıkmadı, hiç unutmadım yani.
Teşekkür ederim.
Hafızamda hep Ahu öyle. Ee, çok iyi yerlerden geliyorsun, çok önemli kilit noktalardan, hakikaten Türkiye'nin iyi gazetecilerinden birisin.
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Ben bir gazeteci olarak bunu söyleyebilirim. Hani o yetkiyi buluyorum kendimde.
Teşekkür ederim.
Ee, tekrar hoş geldin. Ee, şimdi bizim e, gazetecilik dönemlerimizle şu andaki gazetecilik doğal olarak dünya değişiyor, çok hızlı değişiyor ve bizim de yayınlarımız değişiyor. Yayın araçlarımız değişiyor.
Doğru.
Bakış açımız da tabii ki doğal olarak. Ee, bir kadın gazeteci olarak e, oradan başlayalım istersen.
Olur.
Nedir bizim en büyük problem olarak demiyorum ama yani hani sorunlarımız neler, hedeflerimiz neler, bundan sonra neler yapabiliriz?
Meselemiz.
Kadınların geldiği nokta ne? Bizim başladığımız noktaya göre aşağı yukarı aynı zamanlarda başlamış insanlarız.
Tabii tabii. Ya bence güzel, e, ya biz hep dönüp onu söylüyorum. Bizim kuşak iyi gazetecilik yapmışız.
Evet.
E, çok eleştirsek de iyi şeflerle, iyi müdürlerle çalışmışız.
Hı hı.
E, durduğumuz yeri doğru korumuşuz yani. Hani genç muhabirler olarak da sen ben haberimizi iyi savunmuşuz, kavgasını vermişiz e, ve mesleğimizin e, hani hamurunu güzel yoğurmuşuz gibi geliyor bana.
Tabii.
Ee, onun için de aslında bizden sonra gelen genç kuşağa, şimdi bakıyorum televizyonlarda, internette gazetecilik yapan e, genç muhabirlere, kadın ve e, erkek muhabirlere, e, e, hepsinde hakikaten o şey heyecan var, devam ediyor.
Erkek, evet.
Evet, ortam çok farklı. Biz birazcık daha belki güvenli büyük grupların altında e, çalışma şeyine sahiptik.
Evet, daha evet öyle gruplarda çalıştık hakikaten, güçlü gruplardı.
Evet, yani e, bizim meslekteki en belki de temel şey olan e, meslek güvencesi, işte e, hani maaşımızın düzenli yatacağını bilmek vesaire gibi, şimdi çok e, sıradan gelen pek çok kişi ama önemli şeylerdi bunlar.
Tabii.
Ve o büyük şemsiyelerin altında hakikaten iyi gazetecilik yaptığımız dönemler olmuş. Sonra tabii o, o grupların siyasetle girdiği mücadele hem bizleri hem sektörü tamamen, evet, yani atomize etti, böyle herkes bir taraflara gitti.
Dağıttı. Hı hı.
Şimdi benim gördüğüm birkaç tane fırsat da zorluk penceresi de var. Bir, e, senin, bizim beş yıl, on yıl önce yapmaya başladığımız, mecbur kaldığımız başka iş alanlara bakma işi dünyada yeni yeni başlıyor.
Hı hı. Evet.
Birazcık da Trump etkisiyle mesela çok uzun süre televizyon programı sunan kuvvetli kadın sunucuların dijitale geçtiğini, belgeselciliğe geçtiğini veya tamamen YouTube'a, podcast'e geçtiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onlar bu alanda biraz daha geriden geliyor ama orada işin yapılma ömrü daha uzun. Yani yetmişlerine seksenlerine kadar kadın gazeteciler bu işi yapabiliyor. Bence biz de yapabilmeliyiz bu arada.
Biz de artık bence değişiyor ve yapabileceğiz.
Değişiyor.
Çünkü e, her ne kadar e, toplumdaki genel bakış kadınlarda bile öyle olsa da e, yani yaşlanan gazeteciyi hiç kimse sevmiyor. Sektörde de sevmiyor, erkek de olsa.
Doğru.
E, fakat erkekler yerlerini koruyorlar. Yani bizim şöyle bir problemimiz var.
Evet.
Yaşlanan kadın gazeteci, yaş alan, pardon özür diliyoruz. Yaş alan kadın gazeteci sanki köşesine çekilmek zorunda. Bu e, iş yerlerinde de öyle. Hani, e, yani sanayide de belki öyle.
Doğru.
E, beyaz yaka, mavi yaka fark etmiyor. E, deneyim değil de sanki e, daha yeni insana yönelmek. Halbuki bunun başka arka planları var. Yani deneyimsiz insanı daha az paraya çalıştırıyor sektör.
Çalışıyoruz.
Ama sektörün içindeki insanların da bu eğilimde olması çok acı geliyor bana. Yani o yavaş yavaş değişiyor işte. E,
Yani keşke akılları olsa, hani genç ve taze genç kadın yüzü görmek ekranda kötü bir şey değil, bunu istemek de değil.
hı hı. Hiç değil.
Ama o zaman yönetim kadrolarına, editoryal kadrolara, arka plana mutlaka kuvvetli kadın editörler koymalısınız. Ki yani senin siyasi background'un o, o genç sunucu kıza verebileceği, genç muhabir kıza verebileceği çok önemli tüyolar var. Bunları başkalarından öğrenemezler. Onun için hani hakikaten akı, iyi akıl hocaları, iyi mentörler, bunlar mutlaka haber merkezlerinin içinde yer almalı.
Evet.
Ee, erkekler bunu kendi aralarında bile yapmıyorlar artık. Çünkü yani he, hepsinde belli ölçülerde e, kaç dakika ekranda kaldım derdi var.
Asla. Hı. Hı.
E, kimden bana telefon geldi, kim benim yayınımı izlemiş derdi var. Genç kadın gazetecilerde de maalesef bu hastalığı şeylerini görüyorum, işaretlerini. Aman diyeyim, mesleğin uzun soluklu olması için bu oyunlara siz gelmeyin. Çünkü bu iş kadın gazetecilere yaramıyor. Siz kendi bazınızı, kendi temelinizi kendiniz inşa edin.
Şimdi kadın gazeteci dediğimizde sadece ekrana çıkan muhabir değil, bir de moderatörler var.
Doğru. Doğru.
Moderatörler konusunda da çoğunlukla sıkıntı var ama.
Evet.
Yani benim izleyici olarak gördüğümde, sadece gazeteci olarak konuşmuyorum.
Çok doğru.
Yani öyle hatalar yapılabiliyor ki bunun sonrasında o hataları kim nasıl telafi ediyor onu bilmiyoruz. Arka planı şu anda bilmediğim için bilmiyoruz diyorum.
Bazen edilmiyor, öyle kalıyor yani.
Yani evet.
Biz olsa utanırız yani.
Ama izleyici ona öyle bir puan veriyor, yani o kanala da veriyor ve onun gazetecilik kariyerindeki işte ilerlemedeki sıkıntılarına da etkisi bulunuyordur diye düşünüyorum.
Görüyor. Doğru.
Yaş alıp da hala ekranda olan kadın gazeteci sayısı da neredeyse bence bir elin parmakları gibi bile değil.
O kadar. Evet, evet. Yani ha biz bizim zamanımızda mesela sevgili Ruhat Mengi ısrarla belli bir yaşa kadar o üstelik ana akım kanalda sabah tartışma programı sunuyor.
Hı. Hı hı. Kaldı.
Ve bu bunu hani biz o zamanlar ya nasıl hala yapabiliyor diyorduk.
Hı hı.
Şimdi dönüp bakıyorum iyi ki yapmış diyorum yani.
İyi ki yapmış. Bundan sonra yapacak olanlar da umarım yapacaklar diye düşünüyorum ben.
Ya ben de öyle düşünüyorum. Mesela Amerika'da var böyle The View diye, e, A B C diye çok ana akım bir kanalda.
Hı hı. Hı hı.
Her sabah on bir ile bir arası yanılmıyorsam.
Hı hı.
Bir dönem hani Çiğdem Anad'ların, Müjde Ar'ların denediği formatı her sabah yapıyorlar.
Hı hı.
Yaş ortalaması otuz beşin kırkın üstünde kadınlar.
Hı hı.
İçinde Whoopi Goldberg gibi neredeyse altmışını geçmiş, yetmişine yaklaşan kadınlar var.
Hı hı.
Yani o iyi gazetecilik ve iyi hikaye anlatıcılığı şeyini doğru formatta oturttuğunuz zaman çok güzel ilerliyor. İyi gazeteci soru sormaya devam ettiği sürece şöhret olmak, zengin olmak, selebriti olmak değil. Bakın yani arkadaşlara bunu anlatmaktan hani <laughs> bıkmıyorum, sen de bıkma.
Hı hı. Evet.
Ya bu, bunlar gelir geçer. Sizin kendinizle ne kadar barıştığınız ve bu sevdiğiniz işi ne kadar daha yapmak istediğinizdir önemli olan.
Şöyle bir şey var söylediğinden hemen yola çıkarak, zaten hani gençlik ve güzellik dediğimiz şey ekranda çok çabuk yenen bir şey.
Tabii.
kırk olduğundan itibaren gerçekten belli bir yerde durman ve güçlenmen gerekiyor.
Doğru.
Bir arka planının, dağarcığının çok iyi olması gerekiyor.
Tabii.
Yoksa yani o yirmi beşindeki ekrandaki güler yüzün maalesef kırkta kabul edilmiyor. Sen ne yaparsan yap edilmiyor. O yüzden hani oturup bakmamız gerekiyor. Belki biz e, çok uzun zaman aradan sonra bakıyoruz. Yani biz zaten ama hep böyle insanlardık, gazetecilerdik daha doğrusu.
Tabii tabii.
E, ama şimdiki bu yapılanmanın içindeki yapaylıktan ben rahatsız olup da bunu söylüyorum. Yani kendi adıma rahatsız olmak mı? Kadın Gazeteciler Birliği kurmamız gerekir belki de. Bu çok geç kalınmış bir şey ama yani Gazeteciler Cemiyeti içinde var ama öyle değil.
Ya var. Ya, yani var.
Yani hakikaten e, kadın gazetecilerin böyle bir sürü dernek gibi oturup toplanıp bütün üyeleriyle paylaşabildiği var olan durumu, birbirini desteklediği, destek yok çünkü. Yani maalesef ben destek de göremiyorum. Herkes kendi başına, biraz sonra onu konuşacağız, bir ayakta durma ve yol alma mücadelesinde.
Doğru. Doğru.
Yani sadece bunu getiren dijital medyada değil yani bizi zorlayan.
Doğru. Değil, değil. Tabii tabii tabii. Yani.
Böyle bir yere evrildi ve yani o ekranlarda gördüğümüz başarılı yüzler zamanla başka yerlere geçtiler. Mesela senin gibi. Yani sen hakikaten sayabileceğimiz birkaç kişiden birisin.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Kadın ekranlarda gazeteci ve gerçekten bu işi hani layıkıyla yapanlar arasında. Şimdi e, dijital yayınlardan bahsedersek eğer, Bizim işte ben Vatan'ın kapanmasından itibaren doğal olarak hemen radyoya geçtim.
Evet.
Radyo yeni bir deneyimdi benim için.
Tabii.
Bunu öğrenmek güzeldi. İşte stüdyoda podcastler falan yaptık. E sonra kendi yayınımızı neden çıkarmayalım diye düşündüm. Ben benim ortağım Mine Türkili ile beraber, o da eski bir gazeteci.
Hmm.
Belki tanıyorsundur, bilmiyorum. Tanışmıyorsan da tanışmanı çok isterim.
İsterim.
Ee, ben hep şey düşünürdüm. İşte Tempo dergisini biliyorsun. Orada on dört yıl çalıştım. Sonra Habertürk Ekler'de, sonra Vatan'da koordinatördüm ama hep şunu düşünür, bütün gazetecilerde vardır bu.
Tabii.
Bu haberi ben olsam nasıl yaklaşırdım? Keşke ben yönetici olabilseydim de ben yapabilseydim gibi. Hadi dedim Füsun, bu olanağın var artık.
Ne güzel.
Kendin yap bakalım ne yapacaksın? Hani o kadar eleştirdiğim şeyi. Şimdi tabii ki herkes yaptığını sever.
Hı.
Ama beğeniliyor. Yani senin de bakıp eleştirmeni çok isterim.
Süper. Çok güzel.
Ee, üçüncü yılımıza girdik. Az değil yani.
Çok iyi.
Geçen yıldan beri de YouTube kanalımızı işte şu anda onun için yayın yapıyoruz. Ona uğraşıyorum. Ee, dijital yayıncılığın şöyle bir yararı var. Tek başına da yapabiliyorsun.
Evet.
Yani gücün oranında yapabiliyorsun.
Biliyorsun.
Arkada tabii ki bir sermaye olsa olağanüstü olur. Destek görüyor mu dijital yayınlar? Ben kendi yayınım adına söyleyeyim. Bir banner'dı, başka bir şeydi. Yok henüz. Henüz bir destek görmüyoruz ama keşke görsek ve o çok büyük paralar harcanmadan yayıncılığın nasıl yapılabileceğine de bence iyi bir örnek dijital yayıncılık. Sen ne düşünüyorsun desem?
Ya bence e, bir, bir, bir iki şey var. E, ana e, yol var ve bazıları iyi gözükse de benim için endişe e, ifade ediyor.
Hı hı. Mesela
E, yani bu işe çok uzun zaman önce çık, yola çıkmış arkadaşlar var. Cüneyt gibi daha ana akımın içindeyken, Cüneyt Özdemir gibi daha C N N Türk'te çalışırken YouTube işine girmiş olan arkadaşlarımız var.
giren. Hı hı.
Onlar bu işin hakikaten artık matematiğini de çözmüş durumdalar ve belli ölçülerde e, gazetecilik şeylerini de koruyorlar, reflekslerini.
Hı hı. Evet.
Bir diğer grup e, yeni gelenler, e, hani yeni ve heyecanlılar diyeceğim. Bunlar yaklaşık üç dört senedir bu işi yapan ama e, ana akım ekranlarda e, gayet kontrollü, reporting, hani habercilik bazıyla iş yaparken oraya geçer geçmez e, ahkam kesme, e, yorum yapma, hiç televizyonda kullanmayacağı kelimeleri kullanma şeyiyle ilerleyenler.
Özgürlüğüyle.
Evet, ya biraz fazla şeyle gidenler var. Bu ikisi arasında bana göre bir orta şey bulunması gerekecek.
<laughs> Nokta.
Yani e, hiçbir YouTube kanalı e, bizim on beş sene önce izlediğimiz C N N Türk gibi, N T V gibi olmayacak doğal olarak.
Hı hı.
Ama ta, sadece odalardan konuşarak yapılan yayıncılığa da bir noktadan sonra biz gazetecilik diyemeyeceğiz bence.
Hı hı.
Tamamen bu e, yani İngilizce'de punditry diye bir kelime var.
Hı hı.
Hakikaten ahkam kesen, yorum yapan, Veya şeyci, yani yorumcu diyebileceğimiz insanlar. Gerçek gazetecilik YouTube'da da, podcastlerde de ortamlara giderek, hakikaten sokak röportajı gerekirse yaparak, toplantıları takip ederek, dijital gazetecilerin influencerlardan çıkıp gerçekten reporterlığa geri dönmesi gerekiyor.
Hı hı. Geri dönmesi gerekiyor. Bu çok önemli bir şey söylüyorsun.
Büyük, evet.
Biraz daha böyle açarsan eğer, e, hani daha iyi anlaşıl- anlaşıldığını düşünüyorum ama daha fazla açabilirsek eğer.
Tabii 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 ama açalım.
E, evet, olanaklarla da ilgili bu tabii ki.
Doğru.
Yani işte belki arkada biraz sermaye olsa çok rahat.
Doğru.
Mesela bizim gazetemiz var. Gazetemizde muhabirlerimiz yok ama yani muhabir sistemi değil, her şeyi biz birkaç kişi içinde yapıyoruz ve bitiriyoruz.
Doğru.
Halbuki muhabirler olduğunda toplantılara gönderebileceksin. Sıcak haberin içinde olabilecek senin muhabirlerin. Bu da belki yine e, biraz arka plana işte sermayeyi gerektiriyor maalesef.
Doğru. Ee, ya benim gördüğüm e, basın camiasının S T K'ları özellikle Avrupa Birliği'nden, I P I gibi özel kuruluşlardan kuvvetli fonlar alıyorlar.
Hı hı.
Ee, iyi de işler yapıyorlar. Ama bu birazcık hani sizin gibi bağımsız e, yayın kuruluşlarına atıyorum haftanın iki günü apprenticeship, stajyerlik veya çıraklık usulü gelebilecek genç öğrenci mezunlara, iletişim okulu öğrencilerine telif ödeyerek, onların emeğinin de karşılığını vererek sana içerik üretmelerini, muhabirlik yapmalarını destekleyecek bir şeye dönüştürülebilir.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Öbür türlü hakikaten sadece basın özgürlüğü raporları yazmak, e, toplantılar yapmak, birbirimizi dinlemek ve bu yani ben birazcık S T K camiasında bu şeyi de gördüm, e, sıkıntıyı da gördüm.
Hı.
Kuvvetli bir e, özel sektör desteğiyle e, oluşan bir para havuzu var.
Hı hı.
Basından da bağımsız olarak söylüyorum bunu. Genel S T K'larda da var. Ve bunun, bu para gidecek yer arıyor. Ama nihayetinde bir somut çıktı istiyor ve kullanılabilecek bir çıktı istiyor.
Hı hı.
Ee, iyi gazeteciliğin bence hala hakikaten e, senin gibi e, internet siteleri ve YouTube yayıncılarına reklam verebilecek çok sayıda özel sektör şirketi var.
Hı hı.
Bir, sizi göremiyor olabilirler, bulamıyor olabilirler.
Evet.
Bunlar için kolektifler kurmak lazım.
İşte belki evet ondan bahsetmek gerekiyor.
Evet, evet, evet. Yani ya kooperatif mantığıyla ya kolektif mantığıyla yerel basın birliği diye bir şey vardı.
Hı hı.
Bu çok iyi çalışırdı. Şimdi büyük ölçüde e, siyasi şeyde e, basın ilan kurumunun kime ne kadar ilan vereceğiyle çalışan bir yere dönüştü.
Hı hı.
Ha, aynı şeyi dönüp özel sektöre, Reklam Verenler Derneği'ne bir paket olarak götürsek, yirmi tane şey internet sitesi seçiyoruz.
Hı hı.
Bunlara selektif banner verir misiniz diye götürsek mesela YouTube kanallarına, bence küçük küçük de olsa bir havuzda birikmeye başlar.
Evet. Evet.
Ama nihayetinde gerçekten benim gördüğüm, Amerika'da da gördüğüm iş artık hakikaten abonelik sistemine gidiyor. Yani bireysel olarak senin sitene iki lira verir, beş lira verir. Her ay on, ama siteye girenin Google'da zaten algoritmayı buna göre ayarlıyor anladığımız kadarıyla.
Hı hı.
Bütün o çerez meselesi, yan reklam meseleleri falan bir noktada bitecek. Herkesi aldığı içeriğe para vermeye davet edecek. Bütün dijital.
Evet, onu okuyorsan eğer, değil mi?
Evet.
Okumak istiyorsan ya da izlemek istiyorsan aslında böyle bir şey e, çok daha adaletli, hakkaniyetli bir şey ama
Evet. Adalet. Ve çok da bir şey değil. Hakikaten günde bir yarım kahve parasına hakikaten beş tane siteyi atıyorum.
hı hı.
Bunları bir bundle yapsanız ve bir beş tane internet sitesinin haberini her gün size servis edeceğiz. Günde on beş lira veriyoruz diyerek pazarlayabilirsiniz ki bunu yapabilen, deneyebilen arkadaşlar var.
Mesela
Bu işin önü çok açık. Ee, onun için bence dijitalde çok daha büyük fırsatlar var. Ama arkadaşlarımızın gerçekten gazetecilik reflekslerine ve gazetecilik işlevlerine geri dönmeleri lazım.
kaybetmemeleri gerekiyor en azından.
Evet.
Öbürünün rahatlığı belki biraz var.
Evet.
Hani benim bir öncekinde söylediğim gibi ben olsam ne yapardım? Evet, o ben olsam ne yapardımın arkası çok geniş ama tabii belli sınırlar içinde bunun e, yapılabiliyor olması lazım.
Doğru.
Bizim yayınlarımız diye o kadar da rahat olamayız.
Doğru. Ama mesela şeyleri görüyoruz.
Sonsuz. Hı.
Ee, bazı yayınlara büyük kurumların büyük paralarla sponsor olduklarını görüyoruz.
Evet.
YouTube yayınlarını. Ee, spor ve futbol yayıncılığı yapan yerlere büyük perakende zincirlerinin tabiri caizse para yağdırdığını görüyoruz.
Hı hı.
Bunlar sadece logoları orada görünsün veya işte üç tane maç yorumu izleyen arkadaş bizi telefonla sipariş versin diye bu işi yapıyorlarsa yanlış. Ha bunlar birazcık ilişki ağıyla yürüyor belli ki.
Hı hı.
Ee, bizim eksik tarafımız gazeteciler olarak e, hepimiz kendi krallığımızı, küçük krallığımızı kurmak istiyoruz.
Evet. Aynen öyle ve zaten işte bunun örnekleri de var aslında. Yani e, gazetelerde de yönetici olan, sonra bunun e, hazzıyla hiç doymayıp e, onu da e, aynı şekilde uçarak devam ettirmek isteyen, ettiren.
Doğru.
Türkiye'de bir de izleyicide de bu, bu eğilim var ama yani bunu destekleyen.
Evet.
Yani e, o kişinin ne dediği, ne kadar yanlış, ne kadar doğru, geçmişte ne demiş, e, ne, ne kadar çelişmiş kendisiyle, buna hiç bakılmadan e, ilah ilan ediliyor birdenbire ve herkes, herkes, herkes o yayınları sabah ne demiş diye izleyen bir kitle olduktan sonra aslında bilmiyorum ki o yapıda olsam belki ben de uçarım.
Doğru. Çok doğru. Bakılmıyor. Çok doğru. Çok doğru.
Sen, yani yapmayız ama yapmadığımız için buradayız.
Dijitalin sıkıntısı bu.
Evet.
Bence en büyük tuzağı bu.
Hı hı.
Ee, hem bir yankı odası yaratıyor, hem bu egolar hiç olmadıkları kadar büyüyorlar. Hani Doğan grubunun içinde olamayacağı kadar insanların egosunun şiştiğini görüyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Artı ortalıkta dolaşan acayip paralar var. Hani e, paralı yayınlar, yayıncılıklar vesaire gibi.
Evet.
E, bunlar işin tehlikeli tarafları ama e, dijitalin bize verdiği özgürlüğü, esnekliği, hızlı yayında, yerinden yapabilme işini çok daha kamu yayıncılığı lehine, iyi gazetecilik için kullanmakta fayda var.
Hı hı. Evet, keşke e, yani e, hakikaten hem izleyici hem biz o yöne doğru gidebilsek.
Gidebilsek.
E, sen çok yerde dolaştın.
Aa, evet ya, ben de radyoculuk da yaptım senin gibi.
<laughs> Yani basında pek çok, evet, e, pek çok yerde işte C N N'deydin, C N N Türk'te daha doğrusu. E, sonrasını biraz sayarsan bir de Suna'nın Kızları'nda seni gördük tekrar.
Tabii. Tabii.
Hı.
Ee, çok uzun süre, neredeyse on beş on yedi sene falan C N N Türk'te. Onun öncesi de N T V var, C N B C var ama ağırlığımız hakikaten kariyerimin dörtte üçü neredeyse şeyde geçmiş.
Ha, ha, evet.
Ee, ana akım haber kanallarında. Ee, C N N Türk'ten Doğan Grubu'nun satışı sonrasında ayrıldığımda e, önce beni gerçekten Sputnik Radyo'ya davet ettiler ve radyo e, tecrübesi edindim.
Hı hı.
Çok da keyifli çalıştım oradaki arkadaşlarla. Benim için çok öğretici bir şeydi. Ee, aynı zamanda Woman T V adında yeni kurulmaya çalışılan bir kadın konseptli kanalı yönettim. Bir buçuk iki sene kadar o da gitti. Sonra kanalın satışı, isim hakları, işte Digiturk'e çıkamamak vesaire gibi sıkıntılar nedeniyle başka birisi satın aldı ve ben de o sırada T V yüze geçmiştim. T V yüzde hem sabah kuşağı sundum, pandemi geldi, hem sabah hem akşam tartışmalar sundum. Ee, orada da yani ben kendimce güzel bir yayın çizgisi tutturduğumu düşünüyorum.
Eminim ondan tabii ki.
Ee, sonra hani tamamen idari sebeplerle, bilemediğimiz belki baskılarla ayrılmak zorunda kaldım.
Hı.
Ee, bana kalsa biraz daha kalmak isterdim ama gerek de yok, zorlamamak lazım bazı şeyleri. Sonra sürpriz bir şekilde e, sevgili Burak Elmas'tan gelen teklifle Galatasaray Kulübü'nde e, çok da değil, dört buçuk beş ay neredeyse bir e, iletişim koordinatörlüğü yaptım ama e, bir futbol kulübünün içinin nasıl çalıştığını öğrenmek açısından muazzam bir tecrübeydi.
Galatasaray.
E, hani çok büyük müteşekkirim o, o yönetim kuruluna bana bu e, tecrübeyi verdikleri için. Sonra da e, sevgili İpek Kıraç'ın e, annesinin adıyla kurduğu Suna'nın Kızları isminde kız çocuklarının okuldan düşmemesi için kurduğu bir yapının, bir kolektif etki prensibiyle çalışan bir yapının e, içine girdik.
Hı hı.
dört beş kişiydik. Şimdi çok güzel büyük bir yapı. E, ben orada üç sene kadar iletişim ve biraz da kaynak yaratma koordinatörlüğü yürüttüm.
Hı hı.
Şimdi biraz bir halka dışarıdan e, YouTube içerikleri, dijital içerikler, onlar için çalışıyorum.
Çok güzel. Siz de YouTube yapıyorsunuz yani.
Evet, ben de öyle, onu öğreniyorum.
Ha, iyi, çok güzel.
Önce çok uzun, çok mesafeliydim YouTube'a, şimdi öğreniyorum ve çok keyifli bir şey.
Yani çok da güzel değil mi?
Evet, evet, evet.
Keyifli bir şey gerçekten. Senin çok iyi yapacağını, yaptığına eminim yani. Ee, Neler söyleyebiliriz yeni gelecek olan arkadaşlara? Yani bu gazeteci olmak isteyen insanların sayısı hiç geçmiyor, bitmiyor. Yani hani ne kadar medya kötülense de, işte her yere batırılsa da herkes tarafından hala çok insan gazeteci olmak istiyor.
Evet, evet. Tabii tabii. İstiyor.
Bence olmak isteyenler olmalı da. Hani kimseye önermiyoruz, para kazanılamıyor falan demeyelim.
Olmalı bence de.
Ee, özellikle kadınlar zaten hani Türkiye'de okumaları gerekiyor. Ee, üniversiteyi muhakkak bütün kızlarımızın bitirmesi gerekiyor, o ayrı.
Tabii tabii.
Ama gazeteci olarak da çok şey öğrenilebileceğinden eminim. Bizzat denedik, biz bunu deneyimlemiş insanlarız.
Ya tabii tabii.
Bildiklerimizi kattık, öğrendik hepsi birlikte.
Ee, hayat, hayatın bu kadar içinde olan çok az meslek var.
Hı hı.
Ee, iyi yapıldığı zaman onur duyulan ve hakikaten hani bir şey, zor bir şey ortaya çıkardığında, sen keza deprem döneminde, ben öyle çok hani felaket haberciliği de çok yaptık.
Hı hı.
Ama şimdi yapılan ve hani ortaya çıkarılan bu araştırmacı gazetecilik dosyaları, bazı adli korkunç haberlerin ortaya çıkarılış şekli, e, genç muhabir kardeşlerimin hakikaten dayanıklılığına e, şapka çıkarıyorum.
Hı hı.
Bazı dosyaların, bazı mahkemelerin, e, mesela çocuklarla ilgili son konuların, bizim zamanımızda bu kadar trajik şey biz görmedik. Bizim gördüğümüz en trajik şey gerçekten depremdi.
Depremdi ve işte o e, toplu mezarlar falan, ben o zaman yaptığım haberleri hatırlıyorum.
O kadar.
Tutuklanacaktık neredeyse. Gizli yerleri bulmuştuk. Ama onlardı yani.
Tabii canım. Ve de hani biz devleti en azından çalışırken görmüştük.
Hı hı. Hı hı.
Şimdiki genç muhabir arkadaşlarımız tamamen gördüğüm kadarıyla e, gözlerinin önünde yavaş yavaş çürüyen bir devlet yapısı ya da yönetim şekli görüyorlar ve bunun neresini anlatmak, nasıl anlatmak gerektiğini de bilmiyorlar. Ama çok iyi işler yapıyorlar. E, bence dünyada da böyle. İçerik üreticiliği, gazetecilik, bunlar bir ara böyle aa bu iş bitti falan denilse de şimdi yeniden yükselişte, bütün dünyada yükselişte.
Hı hı.
Dijital araçlar sayesinde daha da parlayacak. Ee, uzmanlık alanları konusu çok şey bereketli.
Hı hı.
Teknoloji gazeteciliğinden eğitim gazeteciliğine, yani buralarda bir alanı tutup referans noktası olma bizim zamanımızda en az beş yıl gerektirdi. Şimdi o kadar kısa zamanda, evet ve yani iki yılda genç bir adliye muhabiri hakikaten savcıların, avukatların referans muhabiri haline gelebiliyor.
Direkt içine giriliyor. Hı hı.
Bunu görmek çok heyecan verici.
Hı hı.
Ee, keza eğitim alanında, teknoloji alanında bu sahayı tutup ben bunun üzerinde çalışacağım kardeşim diyen muhabirin önü çok açık.
Açık.
Evet, ama mutlaka yabancı dil, mutlaka farklı konularda tecrübe edinme, zaman zaman kendini resetleme, ben bu işten biraz çekiliyorum, başka bir şeye bakacağım deme, ee, sürekli öğrenme heyecanıyla devam etme.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yapay zeka, ben yeni öğreniyorum yapay zeka kullanmayı ve çok büyük heyecanla kullanıyorum.
Mesleğimizin önünü çok açacak, bazı şeyleri çok kolaylaştıracak ama aynı zamanda bizi de zorlayacak yani. Bizden daha iyi yapanlar var. Ben onu e, televizyondayken söylüyorum.
Evet.
beş sene sonra bizi herhalde çıkartmayacaklar ekrana. Bir robot da sunabilir. Yapay zeka bir şey de.
Yapay zeka hata yapmaz. <laughs>
Evet, yani mis gibi sunabilir yani diyordum bize. Üstelik mesela şeye kızıyorduk. Kulağımıza şey söylüyor. Şu kelimeyi söylemeyin, bu kelimeyi söylemeyin. Bunu yapay zekaya söyleyemezsiniz.
Evet.
Bunu insan yapabilir ancak hani.
Ne kadar değil mi dağıtıcı bir şey bir de o.
Ya biz alışınca şey değil ama yani siyasi sansürü yapay zekaya yapamazsınız.
Alışınca evet de yani düşünemiyorum. Hı. Hı hı.
Düşünsenize bir robotun veya yapay zekanın haber sunduğunu.
Evet. Evet.
Onu ancak verdiğiniz metne e, şey diyebilirsiniz.
Hı hı.
Ama yolda giderken ha kulağına şunu söyleyip bunu bunu böyle söyleme dediğiniz anda sistem çöker.
Ekleyebilir. Evet.
Belki çok daha adil bir habercilik yapılacak bu sayede.
Evet.
Belki çok daha hani nötr.
Çok güzel bir noktaya değindin.
Evet. Ya çok daha nötr bir haberciliğe gidebilir hikaye ama içerik yine bizde. Aklı yine bu işin bizde, vicdan bizde, insanlarda ve evet.
Hı hı. Olmak da zorunda. Yoksa gazetecilik kalmaz.
Kalmaz.
Hani herkes kendi kanalından bir haber duyurduğunda neye inanabilirsin? Facebook haberciliği olur bu.
Tabii.
Instagram ya da Twitter, yani X neyse.
Çok, çok doğru.
Hı hı.
Çok doğru.
Aynen öyle.
Yani öyle işler olmalı ki senin haberin orada, senin internet sitene koyduğun haber oradan ana akım medyaya, oradan televizyonlara yürüyebilmeli.
Hı hı.
İnsanlar bu haberin üzerine konuşmalı, yetkililer yanıt vermeli. İnşallah hani yavaş yavaş onun da başladığını görüyoruz. İyi internet siteleri, kuvvetli internet siteleri e, ama dediğin şart yani bir muhabirlik ağının olması lazım.
Ağı olmak zorunda. Yoksa çok fazla iş yapılıyor. Bizim gerçekten yani e, bizim gazetemizde bir sürü çok iyi okunacak orijinal.
Doğru. Orijinal içerik var.
Evet ama e, onu ana akım medya görmüyor zaten. Görse de görmüyor.
Görmüyor, doğru.
Yani öyle de bir gerçek var.
Veya alıyor, çalıyor, çırpıyor. Birazcık öyle.
E, yani işte başka o, onu ben yaptım diyerek başka bir şey yapıyor yani. E, o hep vardı fikir çalma.
Doğru.
Yani benim Sezen Aksu röportajım Show T V'de üç gün dönmüştü. Aramıştım, çok ayıp ediyorsunuz diye, ilk defa başına geliyor demişlerdi. <laughs> Çok üzülmüştüm, gençtim daha.
Ama yine de yani bunu yapan muhabiri onore etmek, adını geçirmek e, o kadar kolay ki artık yani bir de ne olacak?
Yok, hayır. Yani o zaman yapılmamıştı. Yani ilk defa mı oluyor demişlerdi. Ee, o zaman kapatıyoruz. Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok büyük katkıda bulundun. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. E, şeref duydum.
Biz de öyle.
E, yaptığınız işin de güzelliğine hayranım. Çok teşekkürler.
Canım, çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.